Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde İstiklal Üniversitesi ve 12 Şubat İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle ihtiyaç sahibi bireylerin mesleki beceriler kazanarak istihdama katılmalarını hedefleyen Eğitim Destek Projesi hayata geçiriliyor. Bu kapsamda Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda protokol imza töreni ve lansman programı gerçekleştirildi.
Ve şu an hem Ticaret ve Sanayi Odamız, hem İstiklal Üniversitemiz, hem 12 Şubat İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından ve Kızılay'ımızın da desteğiyle çok anlamlı bir protokolü hayata geçirmiş bulunuyoruz. Belki hayatında ilk defa olmadığı kadar hem üniversitemizde Ticaret ve Sanayi Odamız, hem Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yine Ticaret ve Sanayi Odamız gerçekten bu dönemde çok ciddi yakın çalışma içerisinde ve aslında özlediğimiz tablo da buydu. Hem üniversitelerle iş dünyasının bir araya gelmesi, hem eğitimimizin ortak bir şekilde birlikte hareket etmemiz gerçekten bu dönemde çok şükür ki bunun gibi yüzlerce işbirliğini hep birlikte yürütüyoruz. Bunun önemi şöyle önemli. Sanayinin ihtiyaçları, iş dünyasının ihtiyaçları ile beraber okullarımızın ve üniversitemizin şekil alması ve özellikle de bu ara eleman konusunda biliyorsunuz ki çok uzun yıllardır ihtiyacımız olan birçok konularda da birlikte çalışma fırsatı bulmuş oluyoruz bu dönemde. Ben hocalarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca Kızılay'ımıza da verdiği destekten dolayı da teşekkür ediyoruz. İnşallah burada yetişecek arkadaşlarımızın hemen hemen tamamı zaten iş dünyası ve sanayi çevremizde de değerlendirilecek. Ben protokolümüzün şimdiden hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Biraz önce Mustafa Buluntu Başkanımın ifade ettiği gibi biz de Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi olarak özellikle şehirle bütünleşen bir üniversite yapısı içerisinde, yani sadece kendi kampüs alanına çekilmiş, kampüs alanında kalmış bir üniversite değil, tam aksine şehirle bütünleşen, şehrin sorunlarıyla ilgilenen, işte iş dünyamızın gereksinim duyduğu nitelikli eleman sağlamadan tutun, bilgi üretmeye varıncaya kadar biz de Ticaret ve Sanayi Odamız ve diğer kurumlarımızla yoğun bir diyalog halindeyiz, etkileşim halindeyiz. Tabi buradaki en stratejik paydaşlarımızdan biri, belki de en stratejik paydaşımız tabii ki Ticaret ve Sanayi Odamız. Onun için özellikle üniversitemizle kurdukları bu diyaloglardan dolayı, bu işbirliklerinden dolayı Sayın Başkanımıza ve Sayın Başkanımız nezdinde tüm ekibine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Üniversitede üretilen akademik bilgiyle Ticaret ve Sanayi Odamızın saha deneyimini bir araya getirip Kahramanmaraş'ımızda sanayi anlamında, sektörel gelişim anlamında daha nitelikli, daha katma değeri yüksek ürünlerin, hizmetlerin üretilmesi noktasında biz de üniversite olarak hemen her çalışmanın içerisinde bulunmaktan büyük bir mutluluk, gurur duyuyoruz. Bu bağlamda da Sayın Başkanıma tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Bu program kapsamında doğrudan sanayinin ihtiyaç duyduğu ve istihdam odaklı bir eğitim ekosistemini de aslında ortaya çıkaracak. Bu söylediğimi önemsiyorum. İstihdam odaklı alana yönelik bir eğitim ekosisteminin oluşturulmasının da aslında adımları tam bugün atmış olduğumuz bu protokolün içerisinde yatıyor. İnşallah bu tür çalışmaların sayısını gelecekte de Ticaret ve Sanayi Odamızla birlikte daha da artırmayı da düşünüyoruz. Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi olarak bize ne zaman ihtiyaç duyulursa biz hemen her zaman hazırız ve gayet mutlu ve istekli olarak bu tür çalışmaların içerisinde yer almak istiyoruz.
Bizler tabii ki alanda, sanayimizde, ticaret sanayi odamızda, başkanımızın az önce bahsettiği gibi çok sayıda protokolümüz var. Çok sayıda öğrencilerimizin istihdamında ve güncel yeni gelişmelerle birlikte yetişmelerinde, yani nitelikli eğitime alınmasında ciddi katkıları var. Üniversitemizin de, Ticaret Sanayi Odamızın da. Bu anlamda bizler de çocuklarımızın özellikle deprem sürecinden sonra yeniden sanayimizin canlanmasında sunacakları katkıda emekleri olan, başta Ticaret Sanayi Odamız olmak üzere üniversitemiz, Kızılay'ımız, okulumuz, Ticaret Meslek Lisemiz, Endüstri Meslek Lisemiz, Kahramanmaraş Teknik Anadolu Lisemiz başta olmak üzere katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Çocuklarımız için, tüm paydaşlarımız için hayırlı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.